Evet efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Güzel bir müzikal. Neler söylemek istersiniz?
Evet, e, Ölümlü Dünya filminde ben Peyk e, grubunun müziğini dinlemiştim. Tuğçe'ye de sordum, dedim bu ne güzel bir parça. E, ondan sonra dedi ki işte dedi bir müzikale gideceğiz dedi on beş gün sonra. E, orada da onları dedi dinleyebilirsin diye. E tabi Aslı İnandık da olunca bir de yönetmen Işın Kasapoğlu. Hava rüzgar dinlemeden geldik. Çok güzel bir oyun izleyeceğimizden eminim yani. Bu kadar. İyi akşamlar.
Ha, efendim şey, e, Zidane'ı sorsaydık, Zidane'la bir denk gelmişti, sordunuz mu?
Onu sorduk, anlattık zaten.
E, yeni bir proje vardı, yeni bir diziye başladı ya.
E, yarın setim var, evet.
Ha.
E, yeni bir e, Şahane Hayatım dizisine başladım. Yakın zamanda orada beni izleyebilirsiniz.
Peki efendim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sağ olun, teşekkürler.
Merhabalar. Selam.
Bir saniye.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, çok heyecanlıyız. Çok güzel bir oyun. Ee, bizi bekliyor gibi bir his var içimde. Bir e, müzikal. Ee, Peyk'in de prodüksiyonunu yaptığı Hamiyet müzikali. Ee, çok heyecanlıyız. Umarım e, seyirciyle güzel bir kavuşma yaşar bütün sezon boyunca. Önümüzdeki sezonlarda da. Çok teşekkürler.
Siz neler yapıyorsunuz?
Uzun süredir göremiyoruz sizi. Neler yapıyorsunuz, var mı?
Oyunla ilgili konuşalım hocam.
Sizi her zaman göremiyoruz.
Oyunla ilgili de önce çok teşekkür ederiz. Oyunla ilgiliden önce de efendim şunu çok merak ediyoruz. iki bin yirmi dört size bol sağlık ve huzur getirsin öncelikle. Sağlık durumunuzun iyi olup olmadığını soranlar çok oluyor. Biz iyi olduğunu biliyoruz ama sosyal medyada ve haberlere baktığımızda öyle bir sağlık problemi yaşıyor musunuz? Sonradan tekrardan oyunla ilgili konuşabiliriz.
Yok.
İyisiniz. Oyuna dönelim efendim. Güzel bir müzikal. Neler bekliyor bizleri? Arkadaşlarınız dostlarınız.
Hiçbir şey bilmiyorum. Arkadaşlarımın oyunu. Ee, bir fikrim yok aslına bakarsanız. Ee, ama hissim var ve güzel olacağını tahmin ediyorum. Umarım dediğim gibi seyirci de e, beğenir.
Sizi çok farklı karakterlerde de gördük mesela. Uysallar projesinde çok farklı bir karakteri canlandırdınız. Daha sonraki projelerde peki e, bizi bekleyen bir şeyler var mı?
Şu an yok.
Şu an yok.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler,
Sağ olun.
Gülşah Hanım bir dizi çekecekmiş.
sağ olun. Kim abi?
Efendim?
Gülşah Hanım'ın bir yeni bir dizi çekeceği söyleniyor.
Yokum baba orada. Eyvallah. Sağ ol.
Evet, Melike Şahinler.
Beraber.
Evet, bir de ben rica edeceğim.
Sen bak onu, Onur gündeme bak, ben çekiyorum.
Ee, merhaba, ne habersiniz?
Tamamdır. Ee, selamlar. Nasılsınız?
Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim hepinizi.
Nasıl gidiyor?
Hepiniz ne habersiniz?
Yanlış oyuna geldik mi diye kontrol ettim.
Yo hayır, ee, bakmak istedim, afişe bakmak istedim. Ee, çok mutluyum burada olmaktan.
Şeyi soralım efendim.
Ee, İrfan abinin, e, Deniz'in e, hikayelerini e, seyretmeyi, dinlemeyi uzun süredir çok seviyorum zaten. Şimdi burada sahnede e, Aslı ve diğer arkadaşlarımla beraber e, yaptıklarını canlı olarak seyretmenin heyecanıyla buradayım. Sizi de öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.
Yeni yılla ilgili birkaç sizden şey alsaydık.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Bu kadar.
Onur Bey çok affedersiniz.
Ojeleri, ojeleri. Salih bağladım.
Ben de ben de.
Teşekkür ederim.
Evet Salih Bey, hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Güzel bir akşam, güzel bir müzikal. Neler söylemek istersiniz?
Valla çok heyecanlıyım arkadaşlarımız adına. Ee, Türkiye'de müzikal biliyorsunuz biraz zor yapılan bir iş. Ee, o yüzden her yapılana da böyle bir destek vermek aslında biraz boynumuzun borcu. Ee, o yüzden de onlar adına çok heyecanlıyım. Ee, seyirci adına umarım çıkışta çok mutlu olacağım. Ki bu kadar güzel temalı, bu kadar iyi e, müzisyenlerin olduğu bir işte e, buluşacak seyirci. O yüzden bu kadar.
Her projeniz çok konuşuluyor. Siz neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor projeler?
Yani şu an sadece televizyondaki Direkleş dizisi var. Ee, onun dışında tiyatro oyunları var. Aydınlık Evler ve Fanatik. Ee, zaten yetiyor şu anda. Bayağı da iyiyiz yani. Abi.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet evet.
Tuğçe Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Güzel bir e, müzikal. Neler söylemek istersiniz?
Evet, vallahi güzel. Ne zamandır bir şey izlemeye gelemiyordum. O yüzden bugün böyle şu anda mutluyum yani böyle bir müzikal izleyeceğim için.
Hı hı. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor efendim?
İyiyim ben de iyiyim işte. Set yolunda her şey devam ediyor. Gidiyorum, geliyorum. Koşturmaca devam ediyor aslında.
Bugün de gayet şık bir şekilde hazırlanmışsınız ama tam bir kış sezonuna geçmişsiniz.
Evet, evet şöyle siyahlar şu an en basic ve en kolay bulunabilen bir şey oldu ve çabucak hemen geldim.
Siz hemen böyle takıp takıştırıp çıkar mısınız yoksa bayağı bir uzun sürer mi giyinmeniz?
Yok, çok uzun sürmez hazırlanmam. Genelde evet, çabuk olmam gerektiği için çabuk hazırlanıyorum.
Evet, sanki
Dizinin birinci yılı kutlandı geçen gün kutladı.
Evet, aynen.
Nasıl geçti bir yıl sizin için, ekip için?
Güzel geçti. Evet, evet, güzel geçti. Ya biz güzel bir ekibiz. Ee, o yüzden güzel geçti, keyifli geçti. <laughs> Bakalım. Daha nice senelere.
En son müzik çalışmaları vardı. Ne durumda müzik çalışması?
Ne çalışmaları?
Müzik çalışmaları.
Evet, müzik çalışmaları. Müzik ya müzik benim hayatımda her an var, devam ediyor. Öyle çok özel bir çalışmam yok şu anda ama her an hayatımın içinde. Öyle diyebilirim.
Her an sahneye atlayabilir miyim?
<laughs> Ara ara atlıyorum zaten bu arada sanıyorum kendimi. Bakalım.
Gökçe Hanım, herhangi bir estetik falan var mıydı sizde? Bayağı da bir şey e, makyajsız haliniz konuşuluyordu son günlerde de. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz? Gayet de güzelsiniz, hoşsunuz ama sadece konuyu size iletmek istedik.
Ay, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yani işte öyle, yani çok böyle bu konularla ilgili çok da uzun uzun konuşmayı da sevmiyorum aslında. Sonuçta hep de söylüyorum hani her kadın kendini aynaya baktığında nasıl güzel hissediyorsa e, ben öyle olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki sizde estetik var mı? Suratının yani.
Yani mutlaka ufak tefek şeyler var. Öyle hiçbir şeyim yok falan diyemem yani ama sonuçta her daim iyi, bakımlı, güzel görünmek için doğallığımı bozmadan, e, mimiklerimi, yüz ifademi bozmadan elimden gelen her türlü bakımı yapmaya çalışıyorum.
Peki efendim, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
He?
Bir fotoğraf alalım burada isterseniz.
Ben alayım önce.
Bendeyiz.
Oldu. Hem Aslı İnandık gibi inanılmaz yetenekli oyuncuların e, bir arada olması e, inanılmaz bir iş. İnşallah çok güzel olacak yani.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyi, geçen hafta kendi Düşen Ağlamaz final yaptı. Şimdi önümüzdeki projelere bakacağız. İnşallah bir tiyatro projesi olacak.
Hı hı, İnşallah diyelim. Peki bir tekne hayatınız varmış. Evet.
Evet, tekne hayatı güzel gidiyor. Ee, valla işte deprem fobisinden sonra hele iyice çok iyi geldi bana. Kalamış'ta hayat güzel. Birazcık işte e, şu kış şartları biraz ağır geçiyor ama olsun, iyi gidiyor yani.
Peki oynadığınız dizide size gelen tepkiler nasıldı? Veya sizi Aras Bulut'a benzetiyorlar mı da? Aras Bulut İynemli.
Valla evet, yani be- benzetiyorlar.
Ona benzemekten
Ara, ara- biz Aras'la birbirimize benzetmiyoruz birbirimize ama <laughs> yani Aras da bizi herkes benzetiyor yani.
ona benzemekten övünür müsünüz yoksa şey mi yaparsınız hani?
Abi tabii ki de övünürüm. Aras benim çok sevdiğim bir abimdir. Çok e, kıymet verdiğim, e, saygı duyduğum bir oyuncudur. E, valla inşallah onun iş azmi, onun e, iş ahlakı benzesin tipimizden çok. Çok takdir ettiğim, çok sevdiğim biridir.
Çapkınlığı benzemesin mi yani?
Yani hiç öyle bir şey görmedim. Yıllardır tanırım, öyle bir şeye şahit olmadım.
Peki teşekkürler çok.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler. Sağ olun.
Çağlar abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, selamlar.
Merhaba.
Merhaba efendim. Evet, güzel bir müzikaldeyiz Çağlar Bey. Sizleri de gördük, özledik. Yeni yılınız kutlu olsun öncelikle.
Mutlu seneler olsun tüm Türkiye'ye. Hızlı bir iki bin yirmi dört başlangıcı oldu. Dünya gündemi çok yoğun. Umarım, e, ülkemiz için, e, huzurlu, hayırlı bir yıl olur.
Ee, aslında çok ısrar etti. Ben açıkçası pek bir fikrim yok. Ama çok heyecanlıyım ben de. Ee, çok fazla böyle oyuna gidemiyorum, sosyalleşemiyorum ama güzel bahaneyle oyunda izlemiş olacağız.
Bir yandan da çalışmalar devam ediyor efendim. Das Das'ta sahne var.
E, şimdi ben de provadan geldim. E, Ceyla Odman, e, yönetmenimiz Taner Tunçay ile beraberdik. E, bizim de cumartesi çıkacak oyunumuz. Herhalde bizim de böyle güzel bir gala gecemiz olacak. Sizleri de bekleriz orada.
Biz merakla bekliyoruz. Yılbaşı nasıl geçti peki? Neredeydiniz yılbaşı?
Sakin evde böyle hep beraber. Tombala oynadık. Gerçekten tombala oynadık. Öyle yani güzel bir yılbaşı oldu.
Size çıktı mı? Şanslı mıydınız yani?
Yok hiç yani çinko bile çıkmadı yani.
Büyük şanssızlık olmuş. Son olarak iki bin yirmi dörtten beklentilerinizi alalım. Sonra da sizi uğurlayalım.
Valla yıllardır yapmak istediğim e, sinema projelerini inşallah bu sene yapacağım artık. E, tek beklentim o. Hani kendi adıma. Onun dışında ülkemiz için huzur, sağlık, mutluluk diliyorum.
Son olarak Dağ serisinin devamını soralım. E, gelecek demiştiniz ama iki bin yirmi dört için.
Ya o konuda artık ben çok mahcubum. Yıllardır insanlara söz vermiş bulundum.
Evet, sevenleriniz de çok merakla bekliyor.
iki bin yirmi üçte çıkacak diye. Ee, bir türlü olmadı ama Alper'in şimdi daha güzel bir projesi var. Göktürk diye. İnşallah onu da başarıyla tamamlayacak. Sıra bize gelirse daha üç olarak daha üçü de yapmak istiyor Alper ileride. Tamam.
Son son dönemde beğendiğiniz, izlediğiniz bir e, proje var mı sizin son dönemde?
Hiç yok.
Mesela Kızıl Goncalar'ı izler misiniz? İzlediniz mi? Yayın yasağı da geldi.
Ya duydum, haberlerini alıyorum da hiç bakamadım ya.
Yayın yasağı da gel.
MasterChef izliyordum ben. MasterChef Esra'yı kutluyorum buradan. <laughs> All Star'ın şampiyonu oldu.
Kızıl Kızıl Goncalar'a yayın yasağı geldi birkaç bölüm.
Hı hı.
Bu konuda söylemek istediğiniz bir şey olabilir mi?
İnan yani bildiğim bir şey değil, o yüzden yani ne desem boş, hani o konuda yorum yapmayayım. Zaten yorum yapanlar var yani. Şimdi spekülasyon gibi olmayayım. İnanın bildiğim bir şey değil. İzleyeyim, öğreneyim, bir gün konuşalım <laughs> dermişim.
Teşekkürler. Hoş geldiniz tekrar.
<laughs> Sağ ol.
Nerede? Ömer nerede? Ver abi. Tamam. Tekte kalmadı.
Teşekkür ederiz. Sen olsun. Sağ ol canım.
Sıra sıra mı yapalım? Çağlar Bey. Al bakalım.
Koy koy oraya. Herhalde.
Birden
Orada mı?
Mustafa abi. Mustafa abi şu Engin'i çağırır mısın?
Evet, buyurun.
Evet, bana doğru bakarsanız önce.
Ben sana Bartu gelmedi bana. Ömer'i ben çektim. Şöyle bir alırsak bir röportaj yapalım mı?